Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efecan Yalçınkaya. Kanalıma hoş geldin. Bu tarzda videolar gelmesini istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Yani sizin abone olup desteğinize ihtiyacım var ki ben de içerik üretebileyim. Yani severek içerik üreteyim. Bugünün konusu Start Stop. Arkadaşlar buna kısa videolar serisi adı altında atıyorum bu videoyu. Start Stop konusundan bahsedeceğim. Şu an 2020'lerde Start Stop olmuyor ama yani son modellerde Start Stop olmuyor ama bu araç 2018 Euro 6, AdBlue yok. Yani şöyle söyleyeyim size, Fiorino'nun en doluları diyeyim size. Çünkü son üretimlerde artık yavaş yavaş her modelde, her markada olduğu gibi çalınmalar meydana geldi. Mesela koltuk ısıtma olmadığını duyuyoruz. Ondan sonra start stop olmadığını duyuyoruz. Şuradaki olay. Yavaş yavaş çalınmalara gidiyor biliyorsunuz. Bir araç artık son demlerini yaşarken. Şimdi arkadaşlar start stop hakkında birkaç bilgi vereceğim size. Önemli, hemen kısa kısa. Güzel bir özellik. İşte aracını satarken bahsediyorsun. Alıcının hoşuna gidiyor bu durum. Ama ben kullanmıyorum. Zaten burada gördüğünüz gibi. Bunun ışığı yanıyorsa arkadaşlar devre dışıdır. Buna bastığınız zaman şu an mesela devrede, aynı zamanda ekranda da görüyorsunuz start stop devrede. Şimdi ben bunu neden kullanmıyorum? Start stop'un amacı ışıklarda veya herhangi bir yerde durduğunuz zaman araç stop ediyor. Sonra debriyaja basınca tekrar çalışıyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Mesela çok duruşlarda diyeceğim ama o zaman gene marş motoruna, yani marş motorunun ömrünü yemiş oluyorsunuz. Ben bunu böyle devreden çıkarayım. Arkadaşlar güzel bir özellik ama şöyle söyleyeyim, hani araç start stop'a düştüğü zaman, yani durduğunuz zaman, stop ettiğiniz zaman ne kadar yakıttan tasarruf edebilirsiniz ki diye bir soru işareti bırakıyorum buraya. Bunu neden diyorum? Şimdi araçlarda marş motoru var. Çalıştırmaya yarayan, ateşlemeyi yapan, ilk ateşlemeyi yapan. Bu da pahalı bir malzeme. Bunun kömürleri falan var. Daha bilgili arkadaşlar bilir. Bunun da her parçanın olduğu gibi bir ömrü var. Yani işte 1 milyon marş mesela, işte örnek veriyorum. Yani mesela bir butonun bile bir ömrü vardır arkadaşlar. Şu kadar basım gibisinden. Bunun da tabii bir ömrü var. Sizin ne kadar çok marş yaptığınıza bağlı. Bu parçanın da bir ömrü var. Yani siz yakıttan 2 TL kar edeceğim diye marş motorunuzu yiyorsunuz. Sürekli çalıştır, stop et, çalıştır, stop et. Tamam, güzel bir özellik. Aracımda var. Aracıma satarken prim kazandıracak. İşte Premio en dolusu diyeceğim. Start stop var. İşte şu an son serilerde bile yok gibisinden aracımı satarken bunların tabii ki bana faydası var. Ama ben bu özelliği kullanmıyorum.
Burada böyle duruyor yani anlayacağınız. Dediğim gibi yani 1 lira 2 lira kar edeceğim diye aracın marş motorunu yemeye gerek yok. Start stop hakkında size söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Benzer videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.